Aşikar etme hey. Garip bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey. Çalıştım sesimi sesine kattım hey. Hayali hatır et beni unutma hey, unutma hey, unutma hey, unutma hey.
Şimdi Veysel ne dedi? Gizli sırlarını aşikar etme dedi. Ustamız da bunu söyledi ama biz biraz Veysel'i anlamaya çalışacağız. Niye bu kişiyi 50 yıl sonra, vefatından 50 yıl sonra UNESCO gibi Birleşmiş Milletler'in bir örgütü anmak istiyor? Cumhurbaşkanlığımız bunu özel bir yıl olarak ilan etmiş. İşte bu kişinin şöyle bir hayat hikayesini geçip hangi aşamalardan sonra Veysel olduğunu kısaca izah etmeye çalışacağım sizlere. Evet, konuşmamızın başlığını da Veysel olmak, olabilmek şeklinde belirledik. Veysel olabilmek için öncelikle Pir Sultan Abdalların, Serdarilerin, Ruhsatilerin, Agahilerin, Selman Babaların aşkla suvardıkları topraklarda, yani Emlek bölgesinde dünyaya gelip 7 yaşına kadar akranlarıyla birlikte koşup oynayıp bir anda dünyası kararmaktır Veysel olmak. Demek ki Veysel doğduğu ortam itibariyle bir aşıklık geleneğinin içerisine doğuyor ve orada bu Türk kültürünün en önemli sözlü gelenek taşıyıcıları yetişmiş oluyor. Burada Veysel'in yetişmesinde en güzel ortamlardan biri hasıl oluyor. Ve kendisi de bir şiirinde 310'da gelmiş idim cihana diyor. Yaşı ilerliyor, evlilik çağına geliyor. Bu durumu şöyle izah ediyoruz. Aşığını aşk ateşiyle yakıp kavuracak, sonra da onu buz gibi sulara daldıracak, kıymet bilmez bir sevgiliye sahip olmaktır Veysel olmak. O kıymet bilmez sevgili hepinizin bildiği gibi birinci eşi Esma Hanım'dır. Esma Hanım'la ilgili çok şey söylenebilir ama şunu söyleyelim. Esma Hanım Veysel'i terk etse de Veysel'in şiirinin gür kaynağı olarak her zaman Esma Hanım önde gelmiştir. Ve onunla ilgili bu türkünün de değil mi ustam, güzelliğin on para etmez.
Eğleyecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasaydı, gönlümdeki köşk olmasaydı.
O ona aşık oldu. Onun adının anılabilmesi için o travmanın yaşanması gerekiyordu. Vaktimizin darlığından hemen devam edeyim. Tüm bu acıları ortadan kaldıracak, onu şefkat ve merhametiyle sarıp sarmalayacak, iyileştirecek sadık bir eşe sahip olmaktır Veysel olmak. Bir kökte uzamış sarmaşık gibi, dökülmüş gerdana saçların güzel. Gözlerin ufukta bir ışık gibi, kara bulut gibi kaşların güzel. Koynundaki turunç mudur, nar mıdır? Adın Huri midir, Gülizar mıdır? Gözlerinden akan yağmurlar mıdır? 15-16'lı yaşların güzel. Veysel ikinci evliliğini Gülizar Hanım'la yapıyor. Dili çözüldükten sonra bu şiiri söylüyor ve onun gönlünü alıyor. Buradaki Gülizar doğrudan ikinci eşi Gülizar Hanım'ın ismi. Ve daha sonra iki kapılı bir handa gündüz gece devam eden ömür yolculuğunda Kürt Kasım, Cört İbrahim, Küçük Veysel ve oğlu Ahmet gibi banyosunu yaptıracak, yemeğini yedirip piposuna tütün koyacak yol kardeşlerine sahip olabilmektir. Pir Sultan Abdal'dan, Köroğlu'ndan öğrendiklerini besteleyerek ölümsüzleştirmek, 40 yılın sonunda büyük ustanın işaretiyle, kendi şiirleriyle göğe ağmaktır Veysel olmak. Evet, gençler gelenekte biliyorsunuz normal kişilikten sanatçı kişiliğe geçebilmek için aşıklık geleneğinde bir rüyada bade içilmesi söz konusu. Veysel'de biz bunu göremiyoruz ama işte 1931 yılında Sivas'ta düzenlenen Halk Şairleri Bayramı'nda büyük insan Ahmet Kutsi Tecer'le karşılaşması, bu bayramda Veysel ve diğer katılımcılara verilen halk şairi belgesi Veysel'in şiir söyleme noktasında itici gücü olmuştur.
Sandım ki Zöhre yıldızı, şafkı beni yaktı geçti. Ataşından duramadım, ataşından duramadım, ben bu sırra eremedim. Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti.